Herkese merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle aşk hayatınıza kim girebilir? Bu açılımı yapmak istiyorum. Yani aşk hayatınızda kapınızı çalabilecek kişi kim? Bu kişiyi tanıyor musunuz? Tanışacak mısınız? Adında soyadında hangi harfler olabilir? Hangi burça mensup ya da hangi mesleği yapıyor olabilir bu insan? Bununla alakalı bilgilendirmelerde bulunacağım. İki farklı destem var gördüğünüz gibi. Birincisi elma, kırmızı elma destesi. İkincisi altın yaldızlı top destemiz. Bu şekilde odaklanıp seçebilirsiniz destenizi. Aşk hayatınıza kim girebilir diye sorduğumuzda bakalım hangi enerjiler gelecek. Biraz bekleyeceğim. İki farklı desteği de dinleyebilirsiniz bu arada. Deste seçemeyenler ya da iki farklı desteği dinlemek isteyenler hiçbir sakıncası yok. Sonuçta bir kısmet açılımı aslında bu. Bakalım aşk hayatınıza kim girebilirmiş? Ben birinci desteğiyle başlamak istiyorum. Kırmızı elma destesiyle başlamak istiyorum. İkinci desteği şöyle bir kenara alalım. Güzel bir şekilde. Tekrar ve tekrar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kırmızı elma destemizi seçenler şöyle koyalım elmamızı. Bakalım aşk hayatınıza kim girebilirmiş? Bütünün en yüce hayrına ve iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ediyorum. Aşk hayatınıza kim girebilir? Öncelikle ben şu açıyı da bir ayarlamak istiyorum. Böyle sanki daha iyi. Aşk hayatınıza kim girebilir? Aşk hayatınıza kim girebilir? En yüce hayrınıza ve iyiliğinize olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ediyorum. Aşk hayatınıza kim girebilir? Aşk hayatınıza kim girebilir? Şimdi şöyle biraz da alacağız. Aşk hayatınıza kim girebilir? Aşk hayatınıza kim girebilir? Şimdi ben burada iki farklı kişinin aşk hayatınıza girebileceğini alıyorum. Birinci desteği seçenler, kısmetiniz yüksek enerjilerde geliyorsunuz karşıma. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Birisi ateş etkili, çok ateş etkili gelebilecek bir insan. Yani bir koç, aslan, yay burcu olabilir. Diğeri ise sizi engelleyen, sosyal medyada engelleyen ya da onunla birlikte olmanıza engel olabilecek, engel teşkil edebilecek bir karakter olarak görüyorum. Ama ben daha çok yolunuzda, yani aşk hayatınızda sizi mutlu edebilecek kişinin daha çok ateş grubuna mensup bir karakter olduğunu görüyorum.
Kendi mesleğini icra eden, altında çalışanları bulunan ya da kendinden aşağıdaki, yani buna nasıl aslında tabir edilir bilmiyorum. Yani mertebe olarak belki birazcık daha çalışanlara sen bunu yap, sen şunu yap, sen bunu yapacaksın bugün ya da şöyle bir ekip çalışması yapacağız gibi. Hani direktif veren bir karakter olabilir. Aynı zamanda yanakları al al olabilecek bir insan ve ben bu kişiyi tanıdığınızı görüyorum ama pek yakınlarınızda değil. Zamanında yakınlarınızdaymış aslında, görüşüyormuşsunuz ya da bu insanın bir yurt dışına gitmiş gelmiş durumları da olabilir. Yani bir atıyorum bir Avrupa görmüş bir karakter olabilir ya da herhangi başka bir ülkeye gidip gelmiş bir karakter olabilir. Hatta bir ayağı Avrupa'da ya da dünyanın farklı kıtalarında olabilir. Yani çok fazla böyle iş seyahati yapabilecek bir karakter olarak görüyorum aynı zamanda ama kendi işini icra eden bir karakter. Hani böyle bir şey değil, pilot, kaptan, şoför, böyle enerjilerde görmüyorum çok kendisini diyebilirim. Görüştüğünüz bir insan, yüz yüze gelmiş olduğunuz bir insan ama zamanında pek istememişsiniz. Yani siz belki de uzak mesafe ilişki istemediniz. O yüzden tanıştığınız bir karakter. Hatta belki başkaları vesile olmuş olabilir bu duruma karşı. Yani başkalarının bir vesile olmasıyla aslında ben şey görüyorum birazcık daha, nasıl diyeyim? Hadi tanışalım, hadi bir şeyler yapalım ya da tanışın, anlaşabilirsiniz, bence uyumlusunuz gibi birazcık diretmişler gibi görüyorum ama siz zamanında pek istememişsiniz gibi. Yani yok ya görüştük olmadı, yani ondan dosttan başka bir şey olmaz. Onunla ancak dost, arkadaş olabiliriz. Evet aynı kafadayız ama hani ilişki anlamında çok uyum sağlayabileceğime inanmıyorum dediğiniz bir insan tekrardan hayatınıza çok ani bir şekilde girebilir, aşk hayatınıza. Şimdi burada bir tane birisini daha görüyorum. Yine kendi işini yapan ya da başka işte çalışıp çok fazlasıyla para kazanabilen bir karakter olabilir. Aynı zamanda böyle seyahat firmalarında olabilecek bir insan. İşte bu otobüs şoförü olur, minibüs şoförü olur, taksici olur ya da böyle hani burada şimdi marka vermek istemem ama büyük otobüs firmalarında çalışan bir karakter olabilir. Yolculuk yapan değil ama buna öncü olabilecek bir karakter olarak görüyorum kimin olduğuna dair bunu söyleyebilirim. O kişi de size bir yazmak isteyecek olabilir. Hayatınıza tamamen bir giriş sağlayacak mı? Hayır. Yazacak olabilir ama diğer kişi sizin hayatınıza daha çok sosyal medya ile sizi takip ederek hayatınıza girecek. Belki de uzaktan izleyecek bu insan sizi ve aslında diyecek ki çok çekiliyorum sana karşı. Yani birazcık çekimser ve rengini pek fazla belli etmek istemeyecek ama centilmen ve karizmatik bir şekilde merhaba ne yapıyorsun ya da aa, ben de o müziği çok severim ya da o grubu ben de çok severim gibi, yani neyi paylaşıyorsanız aslında bu konuyla bir fikrini size beyan ederek konuşma sağlayabilecek bir insan. Konuşmayı yakın zamanda sağlayabilirsiniz ama ben bu kişiye engel koyduğunuzu görüyorum. Yani birazcık daha geçmişi unutamayıp belki de bu insanı hayatınıza almak istemediniz. Ama Belki de şu anda fırsat verebileceğiniz bir karakter. Çünkü ben burada aşk hayatınıza kim girebilir dediğimde aslında siz de güzel bir birliktelik istiyorsunuz ama sizi çaresiz bırakan, elinizi kolunuzu bağlayan kişi kimse. Bu konularla alakalı aslında çevrenizdeki insanlara pek fırsat verme taraftarı görmedim sizi. Daha kapalı. Şimdi diyeceksiniz ki ben yeni bir insan istiyorum. Evet ama bilinçaltı enerjiniz sanki başkasıyla bir barışma yaşayayım ben. Yani küs olduğum, ayrı olduğum ya da ilişkiyi zamanında yürütemediğim bir kişiyle barışmak istiyorum dedirtebilecek bir durum istediğinizi görüyorum bilinçaltı enerjilerinizde. O yüzden yeniye ya da başka ilişkisel anlamda deneyimlemediğiniz kişileri kapattığınız bir enerjiniz var. Bu sizin blokajınız, bunu çözebilirsiniz. Eğer ki yeni insanları istiyorsanız özellikle bir bağ kesme meditasyonu yapabilirsiniz. Ama sizin için hayatınıza çektiğiniz karakter kesinlikle güçlü bir insan olmalı. Yani otoriter, güçlü, iyi para kazanan, duruşuyla, omurgasıyla kendini belli eden, bir de böyle boş konuşmayacak mesela, dolu dolu konuşacak, sizi geliştirecek bir insan arıyorsunuz ve ateş grubuna mensup olan bu karakter daha çok aradığınız kriterlerde gibi. Ama onunla da bir aşk hayatınıza giriş sağlayacak ya hani, onunla da daha çok stratejik yaklaşacakmışsınız gibi geliyor. Yani hani evet kafama uygun, aynı fikirdeyiz. Evet zamanında istemedim ama şu an birazcık daha beni cezbediyor. O neden olmasın? Zaten o da beni takip ediyormuş, izliyormuş. Yani bu insan sizden bir haber değil. Aslında sürekli sizi takip eden, ne yaptığınızı izleyen bir karakter. Birazcık yaşı var, olgun bir insan. Bunu da söylemekte yarar var. Peki, devam edelim. Ay, bazen nefes nefese kalıyorum anlatırken. Hele şu son zamanlarda bilmiyorum, konuşurken birazcık da nefesimi kontrol edememeye başladım. Güzelce bir bakalım. Aşk hayatınıza kim girebilir? Hangi karakterde, hangi enerji akışına mensup bir birey aşk hayatınıza geliyor? Bu arada konuşmayı, mesajlaşmayı seven de bir insan. Ama mesela mesaj yazmaktan ziyade özellikle gece konuşmalarını çok sevmiyor olabilir. Birazcık bu insanın kendi otorite şeyi var, mekanizması var ve bunu çalıştırıyor. Yani mesela gece 11'den sonra beni bulamazsın, ben uyurum gibi. Yani birazcık kuralları, kaideleri olabilecek bir karakter hayatınıza girebilir. Finansal sıkıntılarla başladık. <laughs> Kalp tutan erkek ama sizi sevebilecek bir insan. Yani yüreğini size açabilecek bir insan. Sevgi pıtırcığı diyemem ama hani ben burada şunu görüyorum aslında. Finansal sıkıntılardan ziyade bu birazcık yokluk bilincini de gösterir aynı zamanda. Burada birazcık daha sevgisizlik, sevgiden uzak, sevgiyle büyütülmemiş bir insanı da temsil ediyor olabilir. Çünkü burada bir yenilenme, dinlenme ve yenilenme enerjisiyle bana hissettirdiği sevilmenin ve sevmenin ne demek olduğunu tam idrak edebilmiş bir karakter değil. Çünkü o hep çalışmış, kendini Kendisini başkalarına kanıtlayabilmiş bir insan ve burada aşk hayatı konularına gelince birazcık daha neyi ne şekilde yapabileceğini bilmiyor ama onurlu ve gururlu duruşunu sergilemekten de kaçınabilecek bir karakter değil. Yani böyle rengini belli etmek istemiyor ama eğer ki sizin de onda bir gönlünüz varsa koşmaya hazır bir karakter aslında aşk hayatınıza girebilir şeklinde görüyorum ben burada daha çok. Yani gelen enerjiler bana bunu yansıtıyor diyebilirim. Şimdi güzelce devam edelim bakalım. Aşk hayatınıza kim girebilir? Aşk hayatınıza kim girebilir? Güzelce bir bakalım şöyle. Sunit, İsfahan, Gamhat. İki farklı kişi görüyorum. Gerçekten iki farklı kişi görüyorum. Biriyle kökleşebileceğiniz enerjileriniz var. Şimdi sizinle eşit olanla, yani birazcık daha parasıyla, mesela arabası vardır, evi vardır, gezer tozar, bununla hava atan ya da bununla bir kadının gönlünü kazanmaya çalışan birisiyle kökleşemeyeceğinizi görüyorum. Yani bir sıkı bir ilişki bağlantısı yaşayamayacağınızı görüyorum. Ama olgun karakterde olan, dudak yapısı dolgun olabilecek bir beyefendiyle ya da hanımefendiyle fark etmez, kökleşebileceğiniz enerjilerde bir aşk hayatınız olabilir. Ama yine söyleyeceğim, bu ilişkinin ana temel dinamiği saygı, sevgi değil. Ya evet, sevmeyi bilmeyen, belki de sevilmeyi de öğrenecek sizinle olabilecek bir karakterle bir aşk hayatı sürecinize imza atacak olabilirsiniz. Ve daha çok dediğim gibi ateş grubuna mensup bir karakter. Ama bu parasıyla ön planda olmaya çalışan, işte benim telefonum şu marka, kullandığım araba bu, hani ya da böyle sürekli araba anahtarlarını masanın üstüne koyan tipler vardır ya, birazcık da böyle şeydir, şüphe uyandırır ve karşı tarafa da pek güvenmez, şüphelenir. Hani böyle bir insan varsa geçmişten gelen ve barışmak istediğiniz, lütfen o insanla aranızdaki bağı koparın. Tabii ki de bu benim tavsiyem, kartlar doğrultusunda size söyleyebilecek olan tavsiyem ama inisiyatif tamamen sizin elinizde, bunu unutmayın. Ya diğer kişiyle de ben birazcık daha iş hayatınızla alakalı bir iş ortaklığı yapıp yürüyüp gidebileceğinizi de görüyorum. Yani hem iş ortaklığı yapabileceğiniz hem de aşk hayatınızı bir arada yürütebileceğiniz bir kişi hayatınıza girebilir. Ama öncesinde tanıdığınız, engel olmaya çalıştığınız, yok ya ben seni istemiyorum, bir süre konuştuk, yok ya benim kafama yatmadı deyip vazgeçtiğiniz bir insanın hayatınıza girebileceğini görüyorum. Kökleşeceğiniz karakter o. Ama diğer kişi yine barışmak istediğiniz, hani evet denedik olmuyor ama bir umut be, hani artık engelimi de kaldırdı, belki yazar umuduyla geceleri çok gözyaşı döktüğünüz o kişiyi de beklediğinizi de görüyorum. Ve bu sebeple yeni bir insanı hayatınıza almak anlamında da blokajınız var. Bunu da söylemekte fayda görüyorum açıkçası birinci desteği seçenler için. Şimdi dilerseniz adında soyadında hangi harfler var buna bakalım.
Burcunu söyledim. Kendi işini yapabileceğini, güçlü, kuvvetli ya da kendi altında emirli şekilde, hani emri veren kişi hayatınıza girecek kişi olabilir aynı zamanda. Bir Giresun'un G'si ile başladık burada. Giresun'un G'si, İstanbul'un İ'si, adında soyadında hangi harfler olabilir dediğimizde bir W, kullanıcı adında da olabilir aynı zamanda. U harfi, Edirne'nin E'si, hep sarı geldi, farkında mısınız? Hatay'ın H'si. Devam edelim bakalım. Kastamonu'nun K'si. Tekrardan bir Kastamonu'nun K'si. Adında soyadında hangi harfler olabilir? Samsun'un S'si. Zonguldak'ın Z'si. Bence bu kadar yeter harfler. Şurada bir tanesi açılmamış mı diyecektim. Kendi kapanmış. İki tane U harfi var burada. Bu şekilde U, E, Z, H, K, G, I, S harfleri var. Adında soyadında bu harfler olabilir. Hayatınıza girebilecek kişinin ve daha çok ateş etkili, yanakları kızaran ya da konuştuğunda, öfkelendiğinde, utandığında hemen yanakları kızaran bir kişilik de olabilir aynı zamanda. Ve sizden daha olgun bir karakter olarak görüyorum. Aşk hayatınıza kim girebilir dediğimde ama geçmişte bir kapınızı çalabilir. Bu da birazcık sizi ne yapacağınızı şaşırtabilecek enerjilere sahip olmanıza sebebiyet olabilir. Blokajları ortadan kaldırmak için dönüştürebilirsiniz gerekli meditatif çalışmalarla. Evet, şimdi uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum. Şimdi ben ikinci desteğe geçeyim. Dilerseniz onu da dinleyebilirsiniz. Sonuçta dediğim gibi kısmet açılımı, zaten çok kısmetli geldiniz. Bakalım ikinci desteğe geçelim şimdi. Hangi enerjiler var diye. Güzelce bir bakalım. Şöyle koyalım kenarlara, bir yerlere koyalım bakalım. Şöyle toplayalım hemen. Bakalım bakalım. Burayı saydırabilirsiniz bu arada. Beklemek istemeyenler için. Şöyle güzelce bir toplayayım ben. Evet, tamamdır. Şöyle alalım. Şunu da bir kaldıralım şuradan. Önümüz açılsın. Evet.
Merhaba ikinci desteği seçenler, yaldızlı sarı top destemizi seçenler. Tekrar ve tekrar kanalıma hoş geldiniz. Şöyle kenara koymak istiyorum açıkçası. Görebileceğiniz bir yere. Evet. Bakalım aşk hayatınıza kim girebilirmiş? Aşk hayatınıza kim girebilir? Bütünün en yüce hayrına ve iyiliğine olacak şekilde. En doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ediyorum. Aşk hayatınıza kim girebilir? Aşk hayatınıza kim girebilir? Güzelce bir bakalım. Şöyle. Asılan adam, para kraliçesi, kılıç beşlisi, değnek yedilisi, biraz çevrenizin tasvip etmeyeceği bir beyefendi ya da hanımefendi. Asılan adam dedik zaten. Para kraliçesi, kılıç beşlisi, değnek yedilisi ve imparator. Birazcık egovari gelebilecek bir karakter. Ermiş. Kupa dörtlüsü, değnek ikilisi, değnek altısı. İtibarlı bir insan ama birazcık belirsizliklerle, kafanızda oluşturabilecek belirsizliklerle hayatınıza girebilecek bir insan. Daha çok paranız varsa, eğer gerçekten iyi bir kazancınız varsa ya da güzelseniz, konforlu bir hayatınız varsa ya da hayatınıza girebilecek kişiye göre daha zeki, daha böyle hayata dair olumlu bakabilen bir yönünüz varsa, bu kişi bunu suistimal edebilir. İyi niyetinizi sömürebilecek bir insan olarak görüyorum. Çünkü bu hayatta her zaman verici kişi sizsiniz. Yani hep kendinizden veren, ödün veren, fedakarlık yapan bir enerjiye sahip olduğunuzu görüyorum. Ve bu sebeple de belki ilişkilerinize adam akıllı insanlar çekemediğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Aslında diyorsunuz ki belki de onlar benden daha olgun, onlar benden daha farklı, ben o şekilde hayatıma çekiyorum aslında diyebilirsiniz ama yani birazcık da onların ünü, ünvanı, itibarı sizi çekiyor olabilir. Çünkü herkes onu iyi görüyor, iyi tanıyor. Bu arada sosyal medyası, takipçileri bayağı fazla olabilen bir karakter olabilir. Birazcık fenomen edasında görüyorum çünkü kendisini. Aşk hayatınıza girebilecek kişi ve kendinize belki de yakıştıramayacağınız enerjiler de olabilir. Ama bu insanın sizi suistimal edebileceğini de görüyorum. Özellikle maddi manevi. Yani çünkü gerçekten ben demeden sen demeyi bilen bir enerjiniz var. Ama karşınızda da hep ben ben diyen bir insan var. O yüzden çok anlaşabileceğiniz bir karakter olarak görmedim. Başta onu söyleyeyim. Zaten çevrenizde pek tasvip etmeyecek ve bu insanı tanıdığınızda, çünkü ben henüz daha tanıdığınızı söyleyemem. Yakınlarınızda bir insan.
Ya da böyle bir sosyal mecralarda tanışabileceğiniz bir karakter. Yani sosyal medyadan tanışabileceğiniz bir insan. Ben geçenlerde yorumda şunu da gördüm. Yani yıl olmuş 2022, hatta 2023'e gireceğiz. Hala mı sosyal medya diyenler var ama artık küreselleşen dünyada ve bu kadar aplikasyonlar üretilmişken ilginç gelmiyor açıkçası bana. Çünkü kendinizi yalnız hissedebileceğiniz bir enerjideyken, yani ben yalnızım, yalnız kaldım, ilişki hayatımda da bir dikiş tutturamıyorum, artık ne yapacağım gibi ilişki hayatınızda da bir karamsarlığa doğru giderken bu insan size bir umut ışığı olacak gibi gözüküyor ve aslında birazcık daha belirsizliklerle girebilecek bir karakter. Yani aşk hayatınıza girebilir ama net sevgili olabilirsiniz diyemem. Flörtlük belki, flörtözlük enerjilerde belki birkaç bir durum söz konusu olabilir. Çünkü aslında hem aktif hem sosyal hem de bir o kadar asosyal olabilecek bir karakter olarak görüyorum kendisini. Çevreniz asla tasvip etmeyecek ama. Yani çevrenize böyle heyecanlı heyecanlı anlattığınızda hevesinizi kaçırabilecek cümleler duyma olasılığınız yüksek. Size rakip olabilecek de bir insan bu arada. Yani sizinle rekabet enerjisine girebilecek bir karakter olarak da görüyorum kendisini. Birazcık rekabet enerjisiyle bir hırslanabilecek bir insan ya da bir iddiaya girebilirsiniz bu insanla. Hani zaten sosyal medyada birbirimizi daha görmedik, tanımadık. Hadi bakalım iddiaya girelim, ne olacak ki? Ama o sizde öyle bir heves, öyle bir umut ışığı doğuracak ki sanki o insandan başka kimse hayatınıza giremezmiş gibi hissedecek olabilirsiniz. Öncelikle ben burada size verebileceğim en büyük tavsiye kendi öz sevginize gelmeniz, kendinizi sevmeniz, öz cesarete gelmeniz, özgüvene gelmeniz. Çünkü bu insan birazcık da hani ben sana katabilirim, sen bana bir şey katamazsın diyor ama sizden alıp alıp da kaçıyor. Yani birazcık iyi niyetinizde suistimal edebilecek bir karakter olarak görüyorum. Sosyal medyada tanışabileceğinizi söyledim. Aslında tanınır da bir insan olabilir. Bu arada fenomen olabilir. Aynı zamanda yaşça büyük bir insan, sizin aranızda yaş farkı olabilecek bir karakter. Bakış açını değiştir hatta diyor. Ya da eğer ki böyle mecralardaysanız, yani şu an bir sürü aplikasyon var. Tanışma, evlilik, hani tanışmadan ziyade artık evlilik programlarını da görüyorum reklamlarda ya da böyle Reels'ların arasına sıkıştırılan reklamları görüyorum Instagram'da. Gerek yok yani bu kadarına bence. Ben öyle düşünüyorum. Ama eğer siz kullanıyorsanız hani çok da itibar etmeyin. Yani hayatınıza oradan birileri girebilir ama çok da güvenebileceğiniz ya da hayatınızda kalıcılık sağlayabilecek karakterde görmüyorum. Bir balık, başak, koç burcu olabilir kendisi. Yani daha çok bu şekilde görüyorum birazcık hayatınıza girebilecek kişiyi.
Önce ben demeyi öğrenmeniz gerekiyor. Sizin ki güzel ilişkiler yaşayabilirsiniz. Hani bana neden böyle geldi? İşte neden bu kadar negatif enerjiler çekiyorum gibi. Burada çünkü önce sen diyorsunuz, ben demiyorsunuz ve kendinizi değil başkasını bir başınızın tacı ediyorsunuz. Bunu yapmamanız gerekiyor. Belki de öğrenmeniz gereken en büyük ders bu aşk hayatınızla alakalı. Peki devam edelim. Aşk hayatınıza kim girebilir? Şuraya bir değer kapısı attı. Parasal konular var. Para akışı var burada birazcık. Paralı bir insan gibi de gözüküyor ama siz de öyle olabilirsiniz. Yani kendi paranızı kendiniz kazanabilen bir insan olabilirsiniz. Çünkü bu kişi kendisini olduğu gibi yansıtmayabilir. İşte ben şöyleyim, benim işte atıyorum otogalerim var. Araba alım satımı yapıyorum. İşte çok iyi kazanıyorum. İşte şöyle bir arabaya sahibim, bu yerde oturuyorum gibi gibi. Biraz kendini elit tanıtacak bir karakter ama hep kafanızda soru işareti oluşturacak. Çünkü kendini olmadığı gibi tanıtabilecek bir insan var. Yine söylüyorum, sosyal medyadan, bir aplikasyondan tanışabileceğiniz enerjilerde görüyorum hayatınıza girebilecek kişiyi ve yani aslında burada birazcık daha aşık olmaya meyilli enerjileriniz var. Kapılıp gidebilirsiniz bu insana karşı. Değer verebilecek bir insan mı? Evet, biraz değer gösterebileceğini görüyorum ama yine de 3. çakra problemleri yaşatabilecek bir karakter olarak da görüyorum aynı zamanda kendisini. Devam edeceğim şimdi, sonrasında toparlayıp yorumlayacağım tam anlamıyla. Bakalım aşk hayatınıza kim girebilir? Aşk hayatınıza kim girebilir? Aşk hayatınıza kim girebilir? Aşk hayatınıza kim girebilir? Güzelce bir bakalım. Bakın hep siz emek veriyorsunuz, çaba gösteriyorsunuz. Sürekli değişebilecek bir insan ve strese girecek. Kesinlikle sizden yaşça büyük bir karakter olacak olabilir. Burada bir terzicilik, giyim, giyim markası, modellik yapabilen bir insan olabilir. Yani bir model, onu giydiren insanlar olacak olabilir. Belki de yaptığı meslekle alakalı bunu söyleyebilirim. Boyu posu yerinde bir karakter olarak görüyorum çünkü birazcık da ama sürekli değişen ve hani sen böyleydin, hani sen şöyleydin ama sen bana bunu söylemiştin gibi. Hani sürekli belki de bunu ona soruyla yine yöneltebileceğiniz ve birazcık sizi kandırabilecek enerjilerde de görüyorum açıkçası. Ya çok emek verebileceğiniz bir insan bu arada. Yani zamanınızı harcayacaksınız. Belki de dediğim gibi gerçekten bir romantizm kapısını size aralayabilecek bir beyefendi, centilmen ya da bir hanımefendi de olabilir aynı zamanda ama yani burada sonrasında böyle oturup ya ben ne yapıyorum?
Hani ben artık galiba toparlayamayacağım bundan sonrasını deyip kendisini de geri çekebilecek bir insan, sessizliğe bürünebilecek bir insan. Yani o yüzden temkinli yaklaşmanızda fayda var ve çevrenizdeki insanların hepsi de tasvip etmiyorsa onların da bir bildiği vardır. Bunu da söylemek istiyorum açıkçası size. Ya birazcık işkolik de geliyor karşıma. İyi bir insan mı, kötü bir insan mı? Onu çekmek istiyorum ya. Bana çok iyi enerjiler yansıtmadı çünkü. Çok pardon. Bu kişi iyi bir karakter mi? Hayatınıza girebilecek kişi. Size iyi gelebilecek bir karakter mi? Adalet. Bakın adalet hep geliyor. Birazcık haksızlıklar, sert bir ilişki olabilir ve hayatınıza çok kalıcı olacak gibi de gözükmüyor. Şimdi ben bu açılımları neden yapıyorum? Birazcık daha sizin bilinçaltı enerjiniz. Bakın insan ister istemez aynı tiplemeleri çekiyor olabilir ya da diyebilirsiniz ki ya ben hayatıma hep aynı kişileri çekiyorum. Ya kişiler farklı, işte yüz tipleri, fiziksel özellikleri farklı ama bilinçaltı enerjiniz aslında hep aynı tipleri çekiyor. Belki de hep sizden faydalanabilecek insanlar hayatınıza çekiyorsunuz ve aldığını alıyor ve gidiyor gibi bir enerji görüyorum. Geçmişinden de ders al diyor burada birazcık. Çünkü geçmişinizle ilgili bir sınava tabi tutulabileceğiniz bir insan daha hayatınıza dahil olabilir gibi. Yani ben çok sizin için hayırlı olabilecek enerjileri görmedim. Ama tabii ki de inisiyatif sizin elinizde sevgili ikinci desteği seçenler. İnisiyatif her zaman sizin elinizde. Bunu unutmayın. Ama geçmişteki bir ilişkiniz, geçmişten gelecek demiyorum. Bu arada yeni tanışabileceğiniz bir insan fakat geçmişle ilgili bir deneyimi, bir dersi aldın mı almadın mı diye hayat bu insanı karşına çıkarabilir diyor kartlar bana. Umarım faydalı olmuştur. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.